Son yıllarda cilt yenileme ve gençleştirme alanında oldukça dikkat çeken mezoterapi, etkili sonuçlar sunan modern bir tedavi yöntemi olarak öne çıkıyor. Peki mezoterapi nedir?
Mezoterapi cildin belirli bir katmanına enjeksiyonla bir takım ilaçlar, aktif maddeler verdiğimiz genel bir uygulama adı. Cilt gençleştirme, cildin elastikiyetini arttırma, yağ yakma, bölgesel zayıflama gibi amaçlarla kullanılabilir. Ayrıca da ciltte zamanla oluşan sarkmalar, ince kırışıklıkların toparlanması için kullanılabilir.
Mezoterapi uygulamalarında standart içeriklerin yanı sıra bireyin ihtiyacına yönelik özel içerikler de kullanılıyor.
Klasik mezoterapi ürünlerinin içeriğinde en çok hyaluronik asit kullanıyoruz farklı molekül ağırlıklarında. Bunu ne için kullanıyoruz? Hem kolajen sentezinin tetiklenebilmesi için hem de cilt nemini sağlamak için. Onun dışında vitaminler, mineraller, amino asitler, peptitler gibi çok sayıda içerik var. Son dönemde de biraz daha kuvvetli, biraz daha ihtiyaca yönelik. Örneğin leke tedavilerinde glutatyon gibi antioksidanlar, C vitamini kullanabiliyoruz. PDRN, polilaktik asit gibi kuvvetli bir takım içerikler, göz çevresi için aydınlatıcı amaçla süksinik asit gibi çok sayıda aktif maddenin bulunduğu mezoterapi malzemeleri kullanabiliyoruz. Kişinin beklentilerine ve ihtiyaçlarına göre, cilt durumuna göre, yaş grubuna göre farklı içerikler kullanıyoruz ve kullandığımız içeriğin özelliğine göre de seans sayıları, seans aralıkları değişkenlik gösterebiliyor.
Cilt gençleştirmede kullanılan mezolifting, cildin sarkmasını önleyerek daha sıkı ve toparlanmış bir görünüm elde edilmesine yardımcı olabiliyor.
Mezolifting'de amaç cildin zamanla oluşan sarkmalarını, özellikle ciltteki asıcı bağların gevşemesine, zamanla yapısının bozulmasına, dejenere olmasına bağlı sarkmaları toparlamaya, bunları birazcık geri çevirmeye yönelik yaptığımız işlemlerin adıdır. İçeriğinde özellikle farklı molekül ağırlıklarında hyaluronik asit ve yanında da bir takım farklı maddeler kullanıyoruz. Ve bunları özellikle cilt asıcı bağlarının olduğu noktalara uyguluyoruz.